Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de Kafa Topu 2 videosuyla karşınızdayım. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Şimdilik herkese keyifli seyirler. Rakibi bulamadın ana. Mami geldi. Mami 29. Hangisi benim lan? Sal. Sal şu topu. SMS yükseldi. MS yükseldi. Sal. Sal artık sal. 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 Maç bitti, sal. Pingim de çıktı. Tam oldu. Pingim çıktı. İnternet yani yok. Rakip yani oyundan çıkıyor. Ben anlamıyorum ben bu pingi. Ya sus ya, senin taze soğanı da sana da. Senin patatesine de. Heh, 4 gol. 4. gol de yedik. Hı. Taraftarlar gülüyor. 6-2 oldu. 6-2 oldu. 7-2 oldu. Hiçbir şey yapamıyoruz. Gerçekten ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. 8-2 oldu ama. Heh, rakip bekleniyor. Rakip bekle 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 rakibi. 12 oldu. 9 oldu. 10 oldu. Vallahi yazık günah. Vallahi taraftarlara yazık günah. Sal artık şunu. Bir tane şeref golü atalım, çekil de. Ben sana sorarım kim öğrendi gelmişse. Ben çıkıyorum. Hadi bay bay. Çıkıyorum ben, hadi git. Abi bu kadar da olmaz ya. Her maç yenilip duruyorum ya. Bu kadar da olmaz ya. Bir yenildin, iki yenildin ama 5-6 kere yenilir mi ya? Video dışında da oynadım. Hepsinde yenildim. Rakibi 2 saat bulacak da ana. 2 saat rakibi bul bul bul. 2 saat 2 saat. Ondan sonra zaman kaybı. Saat zaten olmuş 5. Bu ne arkadaş ya? Bombayla. Kendini bayılttı. Onu da atamıyor bizim karakter. Bizim karakter adam hile yaptı, onu da şey yapamıyor. Kendini patlattı, onu da atamıyor bizim oyuncu. Her maç yenil, her maç yenil. Bu ne ya?
Birazdan bu çocuk da oyundan çıkar. Birazdan bu çocuk da oyundan çıkar. Çık oyundan, oyundan çık çık dur. Ağla, ağla. Öğren de gel. Öğren de gel yapacaktım. Olmadı. Olmadı. Bir gol atayım da öğren de gel yapayım şunu. Öğren de gel. İlk yaptığım ilk başta rakipler bana da öğren de gel yapmıştı. İntikamı alıyorsun. Ne intikam? Oğlum ben niye ona davet atmadım ya? Bir daha rövanşı çağırsaydım keşke. Sal artık. Sal şu topu. Sal. 12'ye 3. Sal. Sal beni deli etme. Sal. Çekil. Sal sal. Sal sal. Beni deli etme sal. 15'e 4. Yani yeniyoruz. 16. Rakibimiz kolay. Birazdan da beni reklamlarla boğar. Kafa topu 2. Yani at. Bu saatten sonra çeviremezsin zaten. At. Bu saatten sonra çeviremezsin. Çeviremezsin zaten. Bitti ki maç. At at. At. Hadi. Hadi onu da at hadi. Ve kazanıyoruz. Buradan da 7. sıraya yükseliyoruz. 17-7 çaktım. Reklamı boğar beni. Saçma saçma garip garip reklamları getiriyor, oyuna sokuyorlar. Allah Allah. İnterneti kapatsak oyun internetli. Paket açıyoruz. Atla. Şu ödülleri de alak da videomuzun sonuna gelelim artık. Ben seninle uğraşamam 2 saat. Bu şarkı da çevireyim. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.